Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Sıcak soğuk
ve soğuk su. Sıcak soğuk, ıslak havlu ve kuru havlu.
Islak kuru. Arabanın önü ve arabanın arkası.
Ön, arka, ağır kutu ve hafif balon.
Ağır hafif.
Büyük top ve küçük top.
Büyük ve küçük.
Hızlı tavşan ve yavaş kaplumbağa.
Hızlı yavaş.
Üzgün çocuk ve mutlu çocuk.
Üzgün mutlu.
Uzun kule ve kısa kule.
Uzun kısa.
Zayıf balon ve şişman balon.
Zayıf şişman.
Gece ve gündüz doğru cevap ve yanlış cevap.
Doğru yanlış.
Dolu bardak ve boş bardak. Doğru bo boş, bo o boş. Odanın tabanı ve odanın tavanı.
Taban tavan.
Aynı kalemler ve farklı kalemler.
Aynı farklı.
Tembel çocuk ve çalışkan çocuk.
Tembel çalışkan.
Sert kutu ve yumuşak yastık.
Sert yumuşak.
Kalın kitap ve ince kitap.
Kalın intap.
Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Sıcak soğuk.
Islak kuru, ağır hafif.
Ön arka. Büyük küçük.
Hızlı yavaş, Uzun kısa.
Üzgün mutlu. Zayıf şişman.
Gece gündüz, Dolu boş.
Doğru yanlış. Taban taban.
Aynı farklı, Sert yumuşak.
Tembel çalışkan. Kalın ince.
Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik. Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Sıcak soğuk
ve soğuk su. Sıcak soğuk, ıslak havlu ve kuru havlu.
Islak kuru. Arabanın önü ve arabanın arkası.
Ön, arka, ağır kutu ve hafif balon.
Ağır hafif.
Büyük top ve küçük top.
Büyük ve küçük.
Hızlı tavşan ve yavaş kaplumbağa.
Hızlı yavaş.
Üzgün çocuk ve mutlu çocuk.
Üzgün mutlu.
Uzun kule ve kısa kule.
Uzun kısa.
Zayıf balon ve şişman balon.
Zayıf şişman.
Gece ve gündüz doğru cevap ve yanlış cevap.
Doğru yanlış.
Dolu bardak ve boş bardak. Doğru bo boş, bo o boş.
Odanın tabanı ve odanın tavanı.
Taban tavan.
Aynı kalemler ve farklı kalemler.
Aynı farklı.
Tembel çocuk ve çalışkan çocuk.
Tembel çalışkan.
Sert kutu ve yumuşak yastık.
Sert yumuşak.
Kalın kitap ve ince kitap.
Kalın intap.
Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Sıcak soğuk.
Islak kuru, ağır hafif, hızlı yavaş, uzun kısa, gece gündüz, dolu boş, aynı farklı, sert yumuşak, Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Ön arka. Büyük küçük. Üzgün mutlu. Zayıf şişman. Doğru yanlış. Taban taban. Tembel çalışkan. Kalın ince.
Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Sıcak soğuk.
Ve soğuk su. Sıcak soğuk, ıslak havlu ve kuru havlu.
Islak kuru. Arabanın önü ve arabanın arkası.
Ön, arka, ağır kutu ve hafif balon.
Ağır hafif.
Büyük top ve küçük top.
Büyük ve küçük.
Hızlı tavşan ve yavaş kaplumbağa.
Hızlı yavaş.
Üzgün çocuk ve mutlu çocuk.
Üzgün mutlu.
Uzun kule ve kısa kule.
Uzun kısa.
Zayıf balon ve şişman balon.
Zayıf şişman.
Gece ve gündüz, doğru cevap ve yanlış cevap.
Doğru yanlış.
Dolu bardak ve boş bardak. Doğru boş, bo o boş. Odanın tabanı ve odanın tavanı.
Taban tavan.
Aynı kalemler ve farklı kalemler.
Aynı farklı.
Tembel çocuk ve çalışkan çocuk.
Tembel çalışkan.
Sert kutu ve yumuşak yastık.
Sert yumuşak.
Kalın kitap ve ince kitap.
Kalın intap.
Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Sıcak soğuk.
Islak kuru, ağır hafif, hızlı yavaş, uzun kısa, gece gündüz, dolu boş, aynı farklı, sert yumuşak, Zıt anlamlı kelimeleri öğrendik.
Ön arka. Büyük küçük. Üzgün mutlu. Zayıf şişman. Doğru yanlış. Taban taban. Tembel çalışkan. Kalın ince.
Abone olmayı unutmayın, hem eğlenelim hem öğrenelim. Hoşça kalın.